Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, emir bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendi ya, ne ağadır ne efendi ya, sayılı günler tükendi ya, yolun sonu görünüyor.
Geldim Gönül. Kavuşmamıza az kaldı. Bu gece de toprağın üzerindeyim. Ama yarın gece altındayım. Ben geldim.
Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendiye, ne ağadır ne efendiye. Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden. Bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.
Günaydın dadaş.
Günaydın tipi.
Soğuk güzelmiş. Ben bunca zaman niye kaçmışım ki soğuktan? İyi geldi.
Dünya sana güzel tipi.
Yok be dadaş. Dünya size güzel olsun. Ben bu dünyanın insanı değilim.
Bak, hala toprağın üstündesin. Yani gayet de bu dünyanın insanısın hala.
Şimdilik, şimdilik, şimdilik. İlyas toplantıyı öğlen alırsa ikindiye yetişirim.
La havle ve la kuvvete. Hadi tipi gidelim. Herkes seni merak etti.
Doğru diyorsun. Vedalaşmadan, helalleşmeden gitmek olmaz. Doğru.
Ya sana hakkımı helal etmezsem?
O da senin ayıbın olur. Nereye gidiyoruz Hızır?
Ablana da ablana. Meraktan öldü kadıncağız. Bir üstünü başını değiştir. Kendine gel.
Direkt size gidelim Hızır. Ablam da oraya gelsin. İlyas'la şu toplantı işini konuşalım. Onlar gelmeden.
Olur bize gidelim.
Günaydın dadaşlar.
Günaydın abi. Günaydın.
Sen Meryem bacımla arada bir gidip yatıyor musun Hızır?
Yok.
Doğru. Sen evlisin. Meryem bacım seni kabul etmez.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.